Ay, iş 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 bitmiyor. Yapamıyorum da. Çok yoruldum. Ama burayı toparlamam lazım. Evin şu haline bak. Of of. Şu koltuklar da yerinde durmuyor. Niye ara bu kadar dağıldı ki? Ay şunu da... Tamam, buralar toplandığına göre ne yapmam lazım? Heh, evi süpüreyim. Ay belim belim. Şimdi bir de bulaşık yıkayacağım. Of of. Of, şimdi bir de hepsini tek tek elimde mi yıkayacağım? Makineyi açayım. Şunları yerleştireyim. Şunları yerleş yerleştirmişim. Tamam, şimdi bunu böyle koyayım. Şuradan zaman. Tamamdır. Bu otuz dakikaya kadar olacak. Şimdi çok yoruldum. Kendime biraz vakit ayırsam çok iyi olacak. Acaba banyo mu yapsam? Of. Oh, banyom da çok güzel, köpüklü köpüklü oldu. E hadi ben gireyim artık. Size görüşürüz arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.